Size bir sorum var. Şeker bağımlılık yapar mı? Size yemek yapan ve yiyen biri olarak şeker hakkında bilmemiz gereken her şeyi anlatmak istiyorum. Türkiye'de en çok sipariş edilen kahve bu ve içerisinde tam otuz altı küp şeker var. Kendi bilmediklerimi ise araştırmak, doktorlara ve uzmanlara sormak istiyorum.
Meyve şekeri en iyisiymiş gibi duruyor ama en zararları şu fruktoz, glukoz.
Bunların o zaman sıraya sokarsak hocam. Enseyi karartmak diye bir laf var aslında.
İnsülin geliyor, hücreye dokunuyor, hücre içerisine giriyor, yaşam devam ediyor.
Doğru yer.
Şekerle ilgili söylentileri, efsaneleri açığa çıkarmak istiyorum.
Doğru bilinen yanlışları umursamayın.
Kalp hastalarının her iki tanesinden bir tanesi ya şeker hastası ya da şeker hastası adayı.
Şeker hastalığı kader değildir.
Hazırsak hadi başlayalım. Şeker vücudumuzda nasıl işler, nasıl bağımlılık yapar? Yemeğimizi yedik ve kan şekerimiz yükseldi. Bir taraftan da tansiyonumuz da bir parça yükseliyor. Vücudumuza bir mutluluk ve bir güç oluyor. Aynı şekilde bunu beyinde duyuyor ve beyinde dopamin salgılıyor. Tıpkı bağımlılık yaratan pek çok şeyde olduğu gibi. Ve mutlu olan ve enerjik olan vücut kendini güçlü hissediyor. Fakat kısa bir süre sonra insülinin kanda fazla olması ve kan şekerinin vücutta dengelenmesi gerektiği için bu kısa bir süre içerisinde yok oluyor. Ve vücut bu sefer bir eksiklik hissediyor ve bir mutsuzluk hissediyor aslında. Ve tekrar şekere koşmak, şekerli şeyler yemek istiyor. Ve bu kısır bir döngü haline geliyor. Ve bağımlılıkta olan şey nedir? Bir şeyden diyelim üç birim yediğimizde mutlu oluruz. Bir gün, iki gün, bir hafta, on gün öyle yedikten sonra vücut buna alışır, daha fazlasını ister. Bütün bağımlılıklarda olduğu gibi. Dolayısıyla yavaş yavaş bizi mutlu edecek ihtiyaç duyduğumuz şeker miktarı da gün be gün artar ve ciddi bir bağımlılığa döner. Bunu nereden anlıyoruz? Beynimizde uyuşturucu kullandığımızda uyarılan yerlerle yüksek miktarda şeker alındığında uyarılan yerler birebir aynı. Bir günde ne kadar şeker tüketmeliyiz? Normal bir sebze yemeği yediğimizde de, ekmek yediğimizde de aslında belirli oranda şeker alıyoruz. Ama bunlar lifli ve kanımıza direkt değil, biraz daha zamanla karışıyor. Bir de aslında işlenmiş şekerler ve onlarla aldığımız, yani gazlı içeceklerde, tatlılarda, çikolatalarda aldığımız işlenmiş şeker var. Ve bunu vücudumuzun kendisini bozmayacak şekilde aslında tüketebildiği oran nedir? Kadınlarda bu yirmi beş gram, altı tatlı kaşığı, yani bu kadar. Ve bu altı tatlı kaşığını da aslında şöyle düşünün. Yani şu bir tatlı kaşığı değil, Şöyle bir silme tatlı kaşığından bahsediyoruz. Ve bundan sadece altı tane. Yani bir kutu gazlı içecekte aslında bunun yaklaşık bir buçuk katı var. Peki erkeklerde bu oran ne? otuz yedi buçuk, yani dokuz tatlı kaşığına geliyor. Yani erkeklerde de aslında bu kadar. Bundan fazlasında vücudumuzu yorulmaya, normal sistemlerini kolay kolay işletememeye başlıyor. Aklımızda olsun. Şeker hastalığı vücutta nasıl tahribat yapar? Şeker en büyük tahribatı damarlara yapıyor aslında.
Tamamıyla doğru.
Nasıl yapıyor?
Şimdi bizim bir damarımız var ve harikulade bir şeydir. Ve onun iç tabakası vardır. Çok incedir. Gördük ki o incelik, o düzlüğü korumak çok önemli. İşte şeker o damarın iç çapısını bozuyor. O incecik zar bir şekilde tahribata uğrayınca damara faydalı maddeleri vermek yerine kana bu sefer zararlı olabilecek maddeleri veriyor. Bu birincisi. İkincisi, o tahribat sonucunda bir takım mekanizmalar harekete geçiyor ve orada plaklar oluşmaya başlıyor. Damarın görevi neydi? Kanı iletmek. Orada bir engel oluyor. Kan oradan rahat geçmiyor. Bu bir. E bir de bu damar üzerindeki plak sağlam olmaz, yırtılırsa orayı tıkıyor. İşte bizim enfarktüs dediğimiz damarların tıkanıp onun ötesinde beslediği organın beslenememesi anlamında. Plakların oluşması ve yırtılıp tıkanma riskinden dolayı zarar görüyor. Mesela bacakların. Bacaklarında diyelim ki arterlerde bir daralma var, diyabete bağlı olarak yani çok sık da görülür. Zamanla bu tıkanırsa ayağında amputasyona kadar giden sonuçlar yaratabiliyor. Onun için şekerin kanda olması gerektiğinden fazla olması bu damarın düzgün iç yapısını bozabilir.
Yani hem kılcal damarlarda hem de büyük damarlarda.
Bütün damarlarda. Heh, büyük damarlarda etkisini biraz geç gösterir çünkü küçük küçük başlıyor. Düşün. Mesela diyelim ki senin bir plağın var iki milimetre. Eğer damar on milimetre ise hani bunda hemen etkisini görmezsin. Ama damar zaten üç milimetre ise.
O zaman uzuvlarda olduğunda diyabetik ayak dediğimiz diyabet daha fazla ayakta.
Evet. Evet.
E, organlarda da beyin, kalp, böbrek veya göz.
Beyinde olabilir. Evet. Veya göz. Yani tabii ki bir diyabetiğin en önemli problemlerinden bir tanesi.
Gözde de çok doğru.
Biz buna mikrovasküler komplikasyonlara ait diyoruz özellikle gözde. Makro olanları da daha büyük damarlarda ki bunların içerisinde kalp en önemlisi Refika. Çünkü diyabetik bir hastanın en önemli ölüm nedeni kalp. Ama maalesef bir gerçek var. Rakam verecek olursam on tane diyabetik. sekizin ölüm nedeni kalp hastalıkları nedeniyle. Bunun da ana nedeni kalbi besleyen damarları. Kendisini de besleyen damarlar var. Buna koroner diyoruz. İşte kendisini besleyen damarlarda da darlık veya tıkanıklık oldu mu kalp fonksiyonunu yerine getiremiyor. İşte diyabet buna çok sık neden olabiliyor. O kadar ki bir kişi diyabetikse ona direkt olarak başka hiçbir şeyine bakmadan kalp hastası gözüyle bakıyoruz. Yani biz onda kalp hastalığı var mı diye bakmıyoruz, yok mu diye bakıyoruz. Çünkü olması doğal.
Yüzde seksen. Şeker nasıl hayatımızın merkezine yerleşti?
Size minik bir ara verip küçük bir hikaye anlatmak istiyorum. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda dünyada bir trend başlıyor. Diyorlar ki işte kalp hastalıkları artıyor, artık sağlık sorunlarımız daha farklı yönlere gidiyor ve bunun suçlusunun, sorumlusunun yağ olduğuna karar veriyorlar. Ve bir anda işte bugün şekerde ve karbonhidratta olduğu gibi asla yağ yemeyin, tereyağı yemeyin, yumurta yemeyin diye her yerde bangır bangır bağırılmaya başlıyor. Ve pek çok ürün bir anda normalde satılanı düşük yağlı diye paketlenerek bir endüstri oluşuyor. Yağlarda da işte tereyağı yemeyin, daha bitkisel bazlı olan margarin yiyin, ayçiçeği yiyin gibi yeni endüstrilere, işte mısıra ve mısır özü yağlarına insanların alışkanlıklarını çevirmeye çalışıyorlar. Ve bu başarılı oluyor. Fakat bu başarılı olmanın sonucunda kalp hastalıkları daha da fazla artıyor. Ve aslında obezite dünyada olduğundan çok daha üstlere çıkıyor. O dönemde ilk bu başladığında Amerika verisi yüzde kırk iki yağdan alınan kalori. Yani bir günde insanın bin birim kalori alıyorsa bunun yüzde kırk ikisi yani dört yüz yirmisi yağdan oluyor. Diyorlar ki bunu azaltalım. Dolayısıyla azaltılan yemekler yapılıyor. Fakat yağ ne yapar? Doyurur yani bir böyle esnaf lokantasına git, bir böyle küçük bir kap yemek ye ama bütün gün tok kal. Öyle bir şey vardır ya. Çünkü orada böyle yağ hiç acımadan koyarlar. Ama doyarsın ve ciddi doyarsın. İşte yağın bu doyuruculuğundan yağı düşürmek istenildiği için yağı düşürülmüş yemekler yapılmaya başlıyor. Fakat ne oluyor? İnsanlar doymuyor. İnsanlar doymadığı için daha çok yenmeye başlıyor. Dolayısıyla porsiyonlar büyüyor. Yenilen yemeğin içindeki yağ oranı yüzde kırk ikiden otuz dörde düşüyor. Ama porsiyonlar büyüdüğü için aslında o yüzde otuz dörtteki yağ miktarı ve yağdan edilen kalori miktarı yüzde kırk ikinin bile üzerine çıkıyor. Yağ dediğin şey lezzettir ya. Lezzeti bir parça düştüğü için bu sefer hadi şekere abanalım, şekere, e, bol bol şekerli yiyelim diye yemeklerdeki tatlandırıcı ve şeker oranları, bu ekmeklere giren şekerler falan da aslında böylece kendilerine bir yol buluyorlar. Size neden bu hikayeyi anlatmak istedim? Sebebi şu, yani şeker yenmesin, şekerin şuraları böyledir diye pek çok şeyden bahsettik. Ama ben size asla yapmayın, etmeyin diye bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü tamamen kesin, asla yapmayın dediğim şeyler de işte ekstrem örneklerde ekstrem sonuçlara gark olabiliyor. Dolayısıyla dengeli, az, kontrollü bir şekilde yemeği eğer becerebilirsek bu en iyisi. Karbonhidratımızı alacağız. Bunu ama siyezden, kaliteli undan alabiliriz. Şeker olarak işlenmiş şeker değil de pekmezimiz var, kuru kayısılarımız var. Bu tarz şeylerden veya meyvelerimizi dengeli bir şekilde yiyerek şekeri bunlardan almakta, işlenmiş paketli gıdalardan, çok bağımlılık yapan şeylerden almaktansa çok daha iyi olacaktır.
Size gelen kalp hastalarının kaçı diyabet için tedavi oluyor?
Hastaların hemen hemen yarısı diyabetik. Daha da kötüsü bu diyabetik olan hastalarda sadece altıda biri şekerini kontrol etmiş. Mesela şekeri kaç geldi diyelim yüz yirmi. Bir daha ölçtürdün diyelim ki yüz otuz yedi oldu. Arada bir on yedi miligram önemli bir şey değil belki ama o bile yüzde on yedilik kalp hastalığı riskini arttırıyor. Yani şekeriniz ne kadar artarsa kalp hastalığı riskiniz o kadar artıyor.
Muazzam. Size gelen hastaların sadece, şeker hastalarının sadece altıda biri tedavi görüyor.
Şeker hastalarını tedavi görüyor değil, kontrol altında tutuyor.
Yani kontrol altında tutuluyor.
Tedavi görmekle, çünkü bazen hastalarımız bununla da yanlış bir anlama yüklüyor. Bana verildi ilaçlarım tamam. İlaç almak tedavi olmak değil. Eğer siz ilacı alıyorsunuz, şekerinizi istenen seviyeye indirmemişseniz siz tedavi almıyorsunuz. Sadece ilaç alıyorsunuz. Tedavi olmak demek aldığınız ilacın sizi hedeflenen sonuçlara götürmesi demek. İlacı veriyoruz ama ilaç her işi yapmıyor ki zaten. Beslenme en önemli faktör. Hele şeker hastalığıysa işte şeker hastası adaylarında çalışmalar yapmışlar. Bir kısmına ilaç vermişler. Öbür gruba sadece iyi beslenme ve egzersiz vermişler. Sence hangi grup daha iyi ilerlemiş?
İyi beslenme ve egzersiz verildi.
İki misline yakın fayda sağlıyor. Baştan beri konuşuyoruz Refika. Böyle çok da olumsuz bir tablo çizdim. İzleyenler diyor ki yani şeker hastasıyız, bittik. Kalp hastalıkları neredeyse kaçınılmaz, diğer şeyler. Bu söylediklerimin hepsi doğru. Ama eğer siz tedbir alırsanız, ki bunu iki şekilde yapmanız gerekiyor. O zaman bu söylediklerimin yarısından fazlasını unutun.
Öyle mi?
Aynen öyle. Bir şeyin ya olmasını engellersin ya da engellememişsen onun yaptığı zararları engellemeye çalışırsın. Burada tedavi içinde de iki nosyon var. İki kavram var. Biri tedaviye erken başlamak. Bir an önce başlamak. İki, tedaviyi kalıcı bir şekilde sürdürmek.
Hı hı.
Şeker hastalığı tanınız kondu mu? Hemen tedaviye başlamanız gerekiyor. Önemli olan burada ne yaparsanız yapın, eğer şeker hastasıysanız şekerinizi belli sınırlar içerisinde kontrol edin. Açlık kan şekerlerini ölçtürürler, o o günkünü gösterir. Bir de hemoglobin A bir C diye bizim kandaki eritrositlerimizde yani al yuvarlarımızda taşınıp ölçülebilen bir yine şeker ölçümü var. Bu son iki üç ayın değerini veriyor. Siz yüzde bir oranında düşürseniz demin saydığım kötü tablo, kalp hastalıkları şu bu falan yüzde on on iki azaltabiliyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Dolayısıyla tabii ki şeker hastalığı kötü. Ama siz tedbir alırsanız, siz tedavi görürseniz o kötü lafını kullanmayabilirim. Düzenli kontrollerimizi yapacağız. Yarın hasta olabilecekmişiz gibi normal hayat tarzı şeklini getireceğimiz beslenmemize dikkat edeceğiz. Fiziksel aktivitemize dikkat edelim. Sigarayı, daha doğrusu tütün ürünlerini zaten konuşmuyorum. Onu hayatımızdan yok kabul etmemiz lazım. Bu ikisiyle biz gerekli tedbirlerimizi almış oluruz.
Son bir şey.
Tabii.
Siz bana demiştiniz ki aslında spor Önemli.
Evet, çok önemli. Egzersiz öyle arada bir yapayım veyahut da topluca maksimal saatte şu kadar yapayım, böyle bir anlamı yok. Düzenli yapılması gereken bir şey. Yani sen kalkıp hafta sonu beş saat koşmanla her gün bir saat koşman arasında fark var. Toplama belki aynı ama aynı değil.
Aynı etki vermiyor.
Birinci şart düzen. Bu çok önemli. İkincisi, eskiden ne kadar yaparsanız yapın diyorduk ama hayır, şu anda otuz kırk beş dakika yapmak yeterli. Üçüncüsü, burası önemli. Herhangi birisine akşam yemeğinden iki saat önce yapmasını tavsiye ediyoruz. Ama eğer şeker hastasıysa akşam yemeğinden iki saat sonra. Nedeni de şu. Biz hep şeker deyince hani şekerin çok yüksekliğinden bahsediyoruz değil mi? Ama emin ol şekerin çok düşüklüğü de en az çok yüksekliği kadar önemli. Hipoglisemi dediğimiz ki işte bazen egzersiz o şeker düşüklüğü belirtilerini gizleyebilir, saklayabilir, farkında olmayabiliriz.
Hı hı.
Ha diyecekler ki nasıl yapalım? Hani koşalım mı, tempo? Tempo lafı karışık. Çok basit bir form. Kaç yaşındasın? kırk. iki yüz yirmi eksi kırk, yüz seksen. Onun yüzde altmışını al, yüz sekiz falan. Eğer yürürken şöyle bir nabzınıza bakın. Dakikada yüzün üzerindeyse siz doğru egzersiz yapıyorsunuz.
Şeker bağımlılığından nasıl kurtulurum? Şeker bağımlılık yaratır dedik ama bir güzel tarafı da bu bağımlılıktan kurtulabilmek mümkün. Yaklaşık iki üç hafta içerisinde eğer şeker yemezsek vücudumuz kendi dengesini tekrar bulabiliyor. Evet, bu iki üç hafta zor geçiyor. Bağımlılıktan kurtulurken hani vücut bayağı tepki gösteriyor, o tepkileri gösteriyor ama ondan sonra bağımlılığımızdan kurtulmuş olabiliyoruz. Bunun için neler yapabiliriz? Size yedi tane böyle jilet gibi öneri hazırladım. Birinci adım, mutfağımızı baştan aşağı tarayıp tüm şekerli yiyeceklerden ve işlenmiş gıdalardan kurtulalım. İkinci adım, her gün dengeli karbonhidrat, protein ve yağ alabileceğimiz güzel bir kahvaltı alışkanlığı edinelim. Aslında bizim Türk kahvaltısı. Bol su içelim. Günde en az sekiz bardak. Dördüncü adım, yanımıza her yere taşıyabileceğimiz, ani bir açlık hissettiğimizde ağzımıza atabileceğimiz bir atıştırmalığımız olsun. Beşinci adım, hareket edelim. Mümkünse bol bol yürüyelim. İlla spor yapmamıza gerek yok. Gerekirse de araçlarımızı biraz daha az kullanalım. Altıncı adım aslında en güzeli, kendimize zaman ayırmak. Kendimiz için, sağlığımız, mutluluğumuz için bizi iyi hissettirecek, stresten uzak tutacak, kendimiz için ayırdığımız muhakkak vakitlerimiz olsun. Müzik dinleyebiliriz, bir hobimizi yapabiliriz. Ama hayatın gailesinden uzak bu vakti kendimize ayırmamız gerekiyor. Yedinci adım, güzel, sağlıklı bir uyku. Vücudun kendini sıfırlaması, tamire alması için minimum yedi saat, maksimum dokuz saat her gün uyumamız gerekiyor. Sevdiğimiz yiyeceklerin sağlıklı hallerini nasıl yaparız? En sevdiğimiz, en lezzetli olduğunu düşündüğüm ve de yediğimiz zaman dolayısıyla da suçlu hissettiğimiz dört tane yemek seçtim. Bir tanesi hamburger, İskender kebap.
Doğru, fast food.
Üçüncüsü ne olsun? Dürüm.
Evet.
Öbürü de galiba makarna.
Ne yaptım? Güzel büyük mantarlar buldum. Portobello'da olur, farklı cins ne mantarlar olursa olabilir. Mantarı birazcık altına üstüne zeytinyağı, tereyağı da koymadım. Çünkü sizin için yağlar da önemli biliyorum.
Evet, hiç kullanmamak değil.
Evet.
Ama her şey aslında itidal.
Bu da hocam kendi yaptığımız zeytinyağından da aslında mayonez yapmak mümkün. Zeytinyağlı ve birazcık acılı, azıcık da turşu sulu bir mayonez yaptık, ayıptır söylemesi. Bunun üzerine şöyle tarifimizi yukarıdan bulabilirsiniz. Hamburger köftesi tarifi. Üzerine de birazcık peynirimiz var.
Ben hep söylüyorum, biz geliyor hastalarımız, veriyoruz tavsiyeleri falan ama mutfağa girince her şey unutulabiliyor. Esas işin tedavi bölümü burası.
Dolayısıyla hocam size de şöyle çevireyim. Böyle bol sulu sulu.
Şunun bir tadına bakmakta fayda var.
Şöyle. Nasıl hocam?
Gerçekten çok güzel.
Afiyet olsun.
Ve inanın bana ekmekli versiyonundan çok daha güzel.
Öyle mi diyorsunuz?
Tat olarak evet, üstelik de içerik olarak yediğimiz normal ekmekli hamburgerlerden çok daha iyi. İşte böyle beslenilmesini öneriyoruz. Diyorsunuz.
Lahanayı uzun uzun kestik.
Evet.
Ve sadece kavurduk. Başka hiçbir şey yapmadık şu an için. Bunun içine güzel bir böyle fesleğen bir parça da dolmalık fıstık koydum. Ve bu da lahanayı makarna olarak kullanıyoruz. Bakalım böyle bir fesleğenli makarna mutluluğu alacak mısınız? Ben buna normalde birazcık krema koyuyorum.
Çok tavsiye etmiyoruz.
Tamam, koymuyorum o zaman.
Tadı varsa mümkün olduğunca krema veya benzerlerini kullanılmasını söyle, istemiyoruz.
Tamam. Peynir koyabilir miyim?
Lütfen. Peynir tamam ama dediğim gibi yani o tadı alabileceğimiz ve de hani en az hem kalori açısından hem zararlı yağlar açısından yani ikisini dengeye getirmek lazım.
Peynir koyuyorum. Peynirle bağlıyorum. Bu da makarnamız.
İçtenlikle söylüyorum, bir kere ön yargılı geldim. Sakın yanlış anlamasın, lahana gerçekten çok iyi bir sebzedir. Sadece ben pek sevmem ama gerçekten çok beğendim. Şöyle söyleyeyim, hiç kimsenin e, gurme olması şart değil. Şu yediğinizden keyif alıyorsanız problem yok. Ve bu keyif alınacak bir yemek.
Sizin de çocukluk travmanız bu karnabaharmış. Bir parça şöyle karnabaharı koyuyorum.
Evet.
Şu an bunu biz biraz küçük doğradık. Daha büyük parça parça da olabilir. Kahverengilikleri sanki böyle o közlenmiş parça parça ekmekler gibi düşünün. Tuzla ilgili hocam, deniz tuzu veya kaya tuzu.
Bakın o konuda çok çalışmalar yapıldı, çok araştırmalar yapıldı. Tuz tuzdur.
Tamam, anlaşıldı. Şimdi bu ekmeğin üzerine bir parça böyle bir yoğurdu koydum.
Burada domatesle mi yapılıyor bu? Çok bilgisizim, kusura bakmayın.
Ee, evet, domates püresi. Burada kaçak olarak biraz tereyağı kullanmış olabilirim.
Belki tadını versin ama her gün yiyeceğimiz bir şey olmasın.
<laughs> Ama koy. Tamam.
Çok fazla değil, altmış gram yetmiş gram kıyma koydum.
Harika.
Altta domates sosu var ve sarımsaklı yoğurt var.
Çok güzel. Gerçekten beğendim.
Beğendiniz mi?
Tadı gerçekten İskender'e benziyor. Eğer İskender'i çok seven birisi olsaydım şu yemeği yapıp yemek bana hiçbir şekilde İskender'i aratmazdı.
Dürüm yapacağız.
Maruldan.
Maruldan. Dürmekten geldiği için dürülebilen bir şey yapacağız. Bir böyle uzunlamasına, sonra da suyuna ve sokrasına derler ya ahşapta.
Evet.
Burada şimdi güzelce tavuklarım var. Birazcık soğan koyuyorum. Burada yoğurt var, kekik var, azıcık karabiber var.
Evet.
Bu bir nevi hani nasıl hamburgerde mayonez var, onun yerine geçsin. Yoğurt da gayet o işi güzel bir şekilde aslında yapabiliyor.
Altında kullandığınız hiç aklıma gelmez ekmek veya lavaş ekmeği yerine marul kullanıyorsunuz.
Aynen. Ve şimdi tavuğun sıcağıyla da bir parça erirse diye hafif peynir de koyuyorum. Koymak zorunda değiliz. İlk sıkıştırmakta zorlanılıyor. İlk kağıt harcanabilir, yırtılabilir. İkinci kağıt ama kesin yapılır. Şimdi bu işe gidiyorsa bu böyle gidebilir.
Evet.
Uzun sürede ılık kalıyor bu arada. Yerken de bunu onu da göstereyim. Şu kenarından şöyle tutun. Şöyle sıyıra sıyıra. Aça aça şöyle.
Hani bir dürümün yerini tutar mı bilmiyorum ama şu şekilde çok lezzetli. Şöyle söyleyeyim, pikniğe gidecek olsam veya ayaküstü bir yemek yiyecek olsam içtenlikle söylüyorum, tercihim bu olur. Gerçekten elinize sağlık.
Ama galiba en az başarılı dürümde mi olduk?
Hayır, ismi dürüm olmasaydı en başarılı bunu bulacaktım.
Ha.
Bir kardiyolog olarak rahatlıkla söyleyebilirim ki gerçekten hayat tarzına dönüştürülmüş ve böyle keyif alabilecek yemeklerinizle çok sanmıyorum diyabet açısından probleminiz olsun. Doktorunuzun tavsiyelerine uyun. Refika Hanım, elinize sağlık.
Hepimizin elinize sağlık. Sizin de elinize ağzınıza sağlık hocam.
Sağ olun, teşekkürler. Sağlıklı günlere.
Şeker Hakkında Her Şey dörtlü serisinin üçüncüsünün sonuna geldik. Biliyorsunuz biz Türkiye olarak diyabet rakamları olarak dünyada en ön sıralardayız. Artış oranımız da korkunç yüksek. Dolayısıyla bu büyük küçük, kadın erkek hepimizi ilgilendiren bir konu. Ayrıca da şeker hayatımızın vazgeçilmezi. Hepimiz bir parça şekere bağımlıyız. Bundan nasıl kurtulabilir? Sadece benim veya buradaki üç beş insanın değil, hepimizin bir aklında olması gereken konu.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir bölümümüz daha kaldı. O bölümde ise aslında nasıl diyabetle yaşarız veya kan şekerimizi iyi seviyelerde tutmak için televizyon karşısında bile neler yapacağımıza kadar hayat kalitemizi ve ömrümüzü uzatacak ipuçları var. Onları da muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bizden bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalımıza da henüz abone değilseniz muhakkak abone olmayı unutmayın.